Bu Öztürk ailesi. Emel Hanım çocukları için her zaman cam şişede sağlıklı içecekler alıyor. Ancak cam şişe kasalarını eve kadar taşımak onun için artık çok yorucu olmaya başladı. Üstelik geçenlerde kırılan bir şişenin camları en küçük çocuğunun yaralanmasına neden oldu. Emel Hanım şimdi aynı lezzette başka bir seçenek arıyor. Ona göre cam şişede sunulmayan içecekler pek de taze değil. Emel Hanım ve tüm taze içecek tutkunları için artık bir çözüm var. Fresh Safe Pet. Çünkü sadece Emel Hanım değil, DOĞANAY ve KHS Plasmax ekibi de PET ve cam şişelerin sağladığı farklı avantajların nasıl birleştirilebileceği ve böylece hassas içeceklerin PET şişeler içinde nasıl daha iyi korunabileceği, yani tazeliğin ve lezzetin uzun süre nasıl muhafaza edilebileceği konusunda çok düşündüler. İşte bu şöyle yapılıyor. DOĞANAY PET şişesi şekillendirildikten sonra Plasmax makinesi içinde şişenin iç kısmına çok ince bir cam tabakası kaplanıyor. Kullanılan cam pete sıkıca sabitlendiğinden ne kırılıyor ne de parçalanıyor. Şişede satılan ilaçlarla ilgili koruma standartlarının çok yüksek olduğu ilaç endüstrisinde bu yöntem uzun zamandan beri kullanılıyor. Ancak Fresh Safe, Emel Hanım gibi içeceklerini en iyi kalitede pet şişelerden içmek isteyen herkes için birçok avantaj sunuyor. Bu şekilde içecekler cam şişede olduğu gibi lezzetli. Çünkü koruyucu tabaka sayesinde içeceğin özü kaybolmuyor ve içecekler dış etkenlere karşı korunuyor. Şişeden dışarı hiçbir şey çıkamadığı gibi dışarıdan hiçbir şey de şişenin içine giremiyor. Emel Hanım'ın içeceği uzun süre dolapta kalsa bile yeni alınmış gibi taze ve lezzetlidir. Üstelik bu şişeler %100 geri dönüştürülebilir, yani tekrar yeni bir pet şişe haline getirilebilir. Bu da çevreyi korur. Ayrıca bu şeffaf şişelerdeki içecekler raflarda da çok güzel görünür. Emel Hanım çok sevinçli. Artık ağır taşımadan da taze meyve suyunun tadını çıkarabiliyor. Ve en önemlisi KHS'nin Fresh Safe Pet'i sayesinde artık cam kırıkları yüzünden yara bandı da kullanmıyor. Kısaca Fresh Safe pet kadar hafif ve cam kadar iyi, yani ikisinden oluşan en iyi ürün.